Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için Seher alt tire Tarot Dünyası yazarak hem Instagram'dan hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ay doğmuş gözüken bir durum var. Üç tane yol ve üç tane yolun hepsi birleşip büyük bir e, müjdeli haberle birlikte taçlanması var. Yıldızlaşma, etrafınızdaki insanlar tarafından daha çok fark edilme, daha çok öne, ön plana çıkarılma, e, insanların gözdesi durumuna gelmeniz var. Yolculuklarınız var ama bu yolculuklar aslında biraz da ruhani olarak gözüküyor. Kendi içinizde keşfedeceğiniz yönler, hayatını bakış açısındaki belirlediğiniz hedeflere ulaşmak anlamında gözüküyor. Üç ayrı yerde gelecek olan müjdeli haberler var ki bunlar bugüne kadar beklediğiniz bütün müjdeli haberleri alacağınız gözüküyor arkadaşlar. Devlet kapısından gelecek olan temiz aydınlık bir haber, bir mahkeme ile ilgili beklediğiniz küçük bir ta, para ödemesi ve arkasından aydınlığa çıkması var. Büyük bir beladan az bir şeyle çıkmanız gibi düşünebilirsiniz bunu. Üzerinizde büyük bir yorgunluk var ama artık yorgunluk zamanını da bitirmişsiniz. Kafanızın içerisinde yapmanız gereken sorumluluklar veya hayatla dair planladığınız şeylerin gerçekleştirmek için çabalamanız. Çok büyük bir enerji kaynağınız var ama bunları bugüne kadar yönlendiremezken şimdi tamamıyla hayatınıza kanalize etmeyi öğrenmiş gözüküyorsunuz. Yeni bir hedef, yeni bir yol, yeni bir hayat. Ee, bitiş artık gündemini yitirmiş, siz yeni başlangıçlar için kapılar açmış gözüküyorsunuz. Uzun bir yolculukta aile içerisinde S harfiyle bir kişiyle, S harfindeki bir kişiyle görüşmeniz var ve buna vereceğiniz sevinçli bir haberiniz var. Yakın çevrenizdeki bir küçüğün üniversite kazanması veya başka bir şehirde eğitim görmek üzere gitmesi durumu var. Bir başarının taçlanması. on beş rakamında e, aile içerisindeki bir kişiyle ortak bir iş yapmak için yapacağınız anlaşma ve bunun daha güzel sonuçlarıyla birlikte büyük bir kazanç kapısının açılması anahtar gözüküyor çünkü. Üzerinizdeki bir yorgunluk, daha öncesinde bir hayal kırıklığına uğradığınız bir konunun artık gün yüzüne çıkması, ferahlığa ulaşması, temiz, aydınlık bir haber olarak size gelmesi durumu var. Kafanızdaki iki tane soru işareti var. Gelecek olan bir kısmetin gelip gelmeyeceğini soruyorsunuz. Bu konuda bir anahtar var, bir de toplu para gözüküyor. İkisi de gelecek gözüküyor arkadaşlar.
Yüreğinizden taşan bir duygu durumu ile ilgili sevineceğiniz bir haber var. Bu haberin e, aslında bir tarafı sevindirici olurken bir tarafında da koşturma, telaş gözüküyor. Yani programlama yapmanız gerekiyor. Programlamayı hızlı bir şekilde yapıp hayatınıza uygulamanız gerekecek. Üzerinizde yoğun bir baskı kurulan bir proje veya bir olayla ilgili sonuca varmış olacaksınız ve bu konuda imzalayacağınız kağıtlar size başarı belgesi gibi düşünebilirsiniz. Toplu bir kutlama var. Bu kutlamanın aslında bir nevi e, yüzeysel kalmış olacak. Sizin içinizdeki fırtınanın dinmesi, huzura kavuşmanız konusunda e, kutlama yetersiz kalmış gözükecek ama devlet kapısından iki tane e, bir kısmet gelmesi, ikincisi de büyük bir sevinçli haber gelmesi durumu var. O yüzden rahata ereceksiniz. Evet, Akrep Burcu'nun yıldızları gökyüzüne kadar şans konusunda açılmış gözüküyor. Aile içerisinde uzun zamandan beri görmediği, arasında küslük olan bir kişiyle barışması var. Hani bu barışma aslında biraz yüzeysel kalmış olacak ama e, vicdanen rahatlamak için yapacaksınız bunu. Hanenin içerisinde yine çocuklarla ilgili sevineceğiniz bir haber var. Uzun zamandan beri çocukla ilgili müjde bekleyen bir akrep burcuysanız veya bir çocuk isteyen bir akrep burcuysanız bu dönem bunun habercisi ya da e, gördüğünüz tedavinin sonucunun ferahlatıcı olduğunu duyacağınız, artık çocuk sahibi olmanız için hiçbir engel kalmadığını duyacağınız bir dönem gözüküyor. Dua kapılarınız çok açık arkadaşlar. Yani bu dönem beddua etmekten zaten kaçının, her zaman söylediğim bir kelime ama şöyle de bir durum var. Yani edeceğiniz ya da yapacağınız her duanın aslında bir nevi karşılığını göreceksiniz ve bu karşılıkları sizin hayatınız için olumlu olacağı gösteriyor. Hayatta e, olmaz yapmam dediğiniz, kalp kırıklığı yaşadığınız kişiler için bile dilediğiniz dileklerin gerçekleştiğini, ama bu beddua değil yani sizin yaşadığınızın ne çektiğinizin öğrenmesi anlamında beklediğiniz beklentilerin gerçekleştiğini gösteriyor burası. Taşınma var ama bu taşınmayı gerçekten planlayarak yapacaksınız. Şimdi hemen birdenbire değil veya sizin isteğiniz dışında değil, sizin kendi isteğinizle taşınacağınız bir durum var. Eski evinizi satıp yeni bir ev almakla ilgili planınız varsa bu gerçekleşecek gözüküyor. Bu dönem bununla ilgili fırsat kapısı açık. Özellikle bahçe konusunda beklediğiniz bir şey varsa, yani bahçeli bir ev almakla ilgili bir planınız varsa bu dönem o daha çok gerçekleşecek gözüküyor. Yani evi büyütme veya daha değişik formda bir ev sahibi olma anlamına geliyor.
Kalp kırıklığınız var. Geçmişten bir kişiye ya da ilişkiler anlamında size e, sıkıntılar yaşatan bir ilişki veya evliliğin sonuçlanması durumunda bir durum var. E, bu uzun zaman önce de olmuş olabilir. Birkaç ay öncesinde de. Bu kişinin kapınıza gelip af dilemesi var. Siz bu konuda artık görmek bile istemeyeceksiniz ama bu kişinin zaten sizi e, hayatının karması, hayatındaki yaptığı hataların bedeli olarak sizden af dilemesi, sizden e, helallik alması diyelim ya da size yaptığı e, konuların si, e, yani sizinle ilgili olduğunu bilmesi durumu var. Yani ben e, bu terazi burcuna bunları yaşattım, o yüzden karşılığı olarak bunları yaşıyorum cümlesini kuracağı bir durum var. Yine e, tabağın başına geldik. Orada da zaten büyük bir haneye ay doğmuş durumu var. Bu dönem yapılacak olan evlilikler sizin için, tera, e, Akrep Burcu için özellikle e, yükselen için değil de normal Güneş burcundaki Akrep burçları için çok bereketli olarak geçecek. E, yükselen akrepler için de bu dönem çoğalma, e, çocuk sahibi olma veya çocuklarla ilgili e, sevineceği haberler daha çok gözüküyor arkadaşlar. Bunu kağıttan okumuyorum bu arada. E, buradaki gördüğüm şeyden dolayı söylüyorum. Otorite, devlet otoritesinden size verilecek bir mükafat var. E, bu mükafatın aynı zamanda maddi bir karşılığı da olacak. Aslında devlet kapısından çağrılmanın ne demek olduğunu kısmında hiçbir fikriniz yokken sizi sanki birileri çağırıp arayacak ve size şunu yap ya da şununla ilgili bir durum var, ee, sizden yardım istiyoruz tarzında bir durum var ya da arazi, arsa satılması gibi bir durumdan dolayı maddi kazanç gözüküyor. Tera, e, akrep burçları için terazi takıldı dilime. Yurt dışından gelecek olan büyük bir kısmet var hanenize. Bir kule var. Hani e, belki böyle bir ziyaret edeceğiniz veya o e, kule şeklinde cami minberi de olabilir. Böyle bir yerin yanında yaptığınız bir dua. Bu dönem iki tane çiçek açmış gözüküyor. Yani katlanarak gerçekleşecek. Sizin dilekleriniz kabul olacak gözüküyor. Maddi bir sıkıntıdan bir anda ferahlığa çıkacaksınız. Hesapsız olan bir ödeme, yani e, bilginiz dahilinde olmayan bir ödeme çıkacak ama e, o ödemenin karşılığında sanki iki katı da para gelmiş olacak. Hiçbir sıkıntı yaşamadan ödeyeceksiniz gözüküyor. Bir e, ermiş mezarı var burada.
Bu e, sanki bir ziyarete, bir türbe gibi bir yere gittiğinizde yapılacak e, duanın gerçekleşmesi olarak da düşünebilirsiniz. Aile içerisindeki çok önemli bir zatın rüyanızda görünüp e, sizi bir korkunuzdan kurtulacağınızın haberini veriyor olduğunu da e, görebilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem rüyalarınız gerçeğe çok yakın. O yüzden rüyalarınız konusunda e, not almak, sizin e, not aldığınızdan sonra yaşadığınız olayı da notlandırdığınız zaman e, rüyalarınızın şifrelerini çözmüş olacaksınız. Bunu da söyleyelim. Hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçeklenmesi, gerçekleşmesi için son bir adım kaldı. Sadece son bir cesaret, her şeyi göze alıp başlangıç aşamasına başlayın. Bu dönem yaptığınız cesur adımların karşılığını mükafatıyla birlikte alacaksınız gözüküyor. Evinize gelecek üç parça eşya aynı anda gelecek ve sizi mutlu edecek ama bir şeylerin değişiklenmesi, değişmesi, kelimeler çok değişiyor bugün. E, Merkür gerilemesindeyiz ben bu videoları çekerken tabii. E, değişmesi sizi biraz huzursuz edecek. Sanki daha eskisi daha mı iyiydi diye düşüneceksiniz ama hem düşüncenizin kalıpları hem de hayatınızın şeklinin değişmesi Akrep Burcu'nu çok farklı bir boyutta başlangıçta tedirgin edebilir ama birkaç gün içerisinde bu değişikliğe alışacak ve yeni başlangıçlara daha mutlu olarak devam edeceksiniz. Bir araba alımı ile ilgili bir sıkıntı yaşamışsınız veya yaşayacaksınız. Onun arkasından da ferahlığa kavuşacaksınız. Hiç beklenmedik bir yerden toplu para gelmesi var. İş konusunda ortaklı bir iş yapıyorsanız yap, e, ortağınızdaki e, değişimden dolayı ortak olarak değil de tek başınıza devam etme kararı alacaksınız. Onun hissesini de alabilirsiniz. E, ikinci bir konuda şuradaydı gördüğüm görüntü. Şimdi orada mı yazıyor diyeceksiniz ama şurada da e, iş konusunda büyük bir imza atacağınız, anlaşma atacağınız, anlaşmayı imzalayacağınız konuda çok büyük bir kazanç da elde edeceksiniz. Üç tane dileğiniz var. İki tanesinde büyük büyük balıklar, kısmetlere gelirken üçüncüsünde de çok sevineceğiniz bir haber hanenize gelmiş olacak gözüküyor arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Eylül ayının son on beş günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.